Peki.
Hemen verelim cevaplarını.
Birinci soru eşit kollu terazi sorusu. İki tane denge düzeneği kurulmuş. Şekil 1 ve şekil 2 incelendiğinde L ve M cisimlerinin yerleri değiştirildiğinde denge bozulmadığına göre K'nın kütlesinin N'nin kütlesinden büyük olduğu görülür. Bu yüzden yanıt E seçeneğidir. İkinci sorumuz bir denge moment sorusu. İşte basit bir düzenek kurulmuş. Şekildeki düzenekte K'nın ağırlığının L'nin ağırlığının iki katı olduğu görülmektedir. Cisimlerin yerleri değiştirildiğinde dengenin yeniden sağlanabilmesi için L cisminin altına 3 tane daha L cisminden bağlanmalıdır. Bu yüzden yanıt C seçeneğidir. Üçüncü sorumuz bir hareket sorusu, bağıl hareket sorusu. Bu bağıl hareket sorusunda öğrencilerimizin, çalışan öğrencilerimizin çok yakından bildiği bir kavram. Bakan gözün hız vektörü çıkarılır ilkesinden hareketle cevabın B seçeneği olduğu görülür. Dördüncü sorumuz bir enerji ve buzun erimesiyle ilgili bir soru. Buz eridiğinde hacmi azalacağından dolayı sıvı yüksekliği azalır. Bu nedenle M noktasındaki suyun basıncı azalır. Buzun kütlesi azalacağından dolayı buzun potansiyel enerjisi de azalır. Bu yüzden cevap E seçeneğidir. Beşinci sorumuz yine makaralarla kurulmuş bir düzenek sorusu. İçinde dinamiği de kapsayan bir soru. Sistem serbest bırakıldığında L cisminin aşağıya ineceği, K cisminin yukarıya çıkacağı görülmektedir. Fakat L'nin aldığı yol K'nın aldığı yolun iki katı olacağından hızları ve ivmeleri farklı olacaktır. Kütleleri eşit olduğundan dolayı bu cisimlerin aynı yükseklikte potansiyel enerjileri eşit olacaktır. Altıncı sorumuz kaldırma kuvveti ile sıvı basıncını bir arada soran bir soru. Öz kütlesi 1/2 olan cisim öz kütlesi 1 olan suya bırakıldığında yarısı sıvı içine girip bu durumda su yüksekliğini H/4 oranında arttıracağından su basıncı 5P/4 değerine ulaşır. Yanıt B seçeneğidir. Yedinci sorumuz da yine kaldırma kuvvetini kapsayan bir soru. X ve Y sıvılarının K cismine uyguladığı kaldırma kuvveti K cisminin ağırlığına eşittir. X sıvısı döküldüğünde X'e batan hacim artacağından Y'ye batan hacim azalacaktır. Bu yüzden Hx artar, Hy azalır. Yanıt D seçeneğidir. Sekizinci sorumuz bir genleşme sorusu. Genleşme sorusunda ısıtıldığında X'in halkadan geçebilmesi için halkanın genleşme katsayısı X'inkinden büyük olmalıdır. Soğutulduğunda Y halkasından geçebilmesi için Y'nin genleşme katsayısı halkadan büyük olmalıdır. Bu nedenle yanıt B seçeneğidir. Dokuzuncu soru bir optik sorusu, basit bir optik sorusu. Düzlem aynayla birlikte sorulmuş bir soru. K kaynağından ve aynadaki görüntüsünden topa ışınlar gönderildiğinde yarı gölge küçülür, tam gölge alanı büyür. Cevap C seçeneğidir.
10. soru da yine bir optik sorusu. Merdivenleri çıkan adamın ayakkabısını görebilmesi için adamın ayakkabısından çıkan ışınların aynaya çarparak adamın gözüne ulaşması gerekir. Bu ancak M basamağında sağlanacağından yanıt C seçeneğidir. 11. sorumuz bir elektrik sorusu. Basit bir soru. Dirençlerin bağlanmasıyla ve eşdeğer direncin bulunmasıyla ilgili bir soru. Dirençler burada paralel bağlı dirençlerin eşdeğerinin 3/5 değeri aldığı görülür. Cevap A seçeneğidir. 12. soru lamba parlaklık sorusu. Yine elektrik sorusu. K anahtarı kapatıldığında iki tane lamba kısa devre olacağından 5 lamba ışık vermeye geçer. Yanıt D seçeneğidir. 13. soru pek sorulmayan bir soru tarzı. Daha çok 8. sınıf müfredatıyla alakalı. Fizik bilgisinin günlük hayatta kullanımıyla ilgili. Evlerde kullanılan elektrik sayaçlarının tüketime ilişkin gösterdiği sayının birimi aşağıdakilerden hangisidir? Elektrik faturalarını takip eden öğrenci arkadaşların çok rahatça çözebileceği bir soru. Tüketilen burada enerjidir. Enerjinin birimi de kilowatt saattir. Son soru fizikte 14. soru bir mıknatıs sorusu. Mıknatıslarda aynı kutupların birbirini iter, zıt kutupların birbirini çeker prensibinden dolayı Y ve Z mıknatısları ok yönünde harekete geçer. Bu yüzden yanıt E seçeneğidir.
Evet.